Aa, e, merhaba arkadaşlar. Yeniden bir video yapıyoruz. Bugün on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale cephesinde savaşan şehitlerimiz, gazilerimiz için bir video yapıyorum. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi tüm tarihçiler bilir. Saat on bir buçukta başlamış, on yedi, akşam on yedi buçukta bitmiştir. Tabii ki de Nusret Mayın gemisi de burada. Bayrağımız, uçağımız, Erenköy tabyası, Seyit Onbaşı'nın olduğu tabya ve öbür tabyalarımız. Kumkale Seddülbahir tabyası. sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. bin dokuz yüz on beş. Saat bir. Nusret Mayın gemisi mayınları düşüyordu. Ve geri döndü. on gün sonra on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş sabah on bir buçuk. Düşmanlar tabyalarımızı çok zor durumda bırakmıştır arkadaşlar. Düşmanlar öyle bir tabyalara sahipti ki çok uzun bir menzile sahiplerdi. Bizim Türk topçularımızın ise eski toplarını kullandıktan dolayı menzili çok azdır. Ve Çanakkale Savaşı başladı. Düşmanlar hedefi tespitlemeye çalışıyor ve Fire! Evet, üç kişi şehit oldu. Ateş! Cumburlop! Menzil boşa harcamayın. Mesafe yetmiyor. Sığınaklara! Sığınaklara. Sığınağın kapısını açamadım. Gir. Girdi. Herkes girdi. Düşman gemileri bombardıman sırasında Mecidiye, Mecidiye tabyasının cephanesini havaya uçurmuş, kalan tek topunda kaldırıcısını bozmuştur.
Evet arkadaşlar, bir bomba düştü. Komutan der ki, çıkın aslanlarım, menzilimize girdiler. Subay der bunu. Ve herkes dışarı çıktı ve herkes top başına gitti. Ve karşı tabyamız da hazırlıklıydı. Tam da menzil içindeydiler. Ateş! Bir dakika. Evet, Ocean hafif yara aldı. Ama kaldıraç bozulmuştu. Bilin bakalım kim gelir? Seyit Ali Onbaşı. Koca mermiyi sırtına alarak iki yüz on beş okkalık mermiyi alıp topa koyar. Ya Allah! Ateş! Tam üç top Seyit'i elindeydi. Ve Ocean dümen kısmından vurulur ve gemi kontrolsüz halde gider ve mucize yaşanır. Mayına basar. Bip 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 bip. Geri çekilin. İki şehidimiz daha var. Roket bitti. Top bitmedi.
Ve tüm denizciler kaçar. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Savaşı tabii ki de Türklerindir. Sakarya Meydan Muharebesi ne isterseniz yedi bin ay bir on tane abone atın, yaparım. Ama saygı, saygı duruşu da olmadan olmaz. Çanakkale Savaşı on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş saat on bir buçukta başlamış, on yedi buçukta bitmiştir. Ve üç zırhlı denizin dibini boylamış, iki zırhlı da ağır yara almıştır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.